Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Halil Yılmaz. Bugün Doktor Driving'in üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Dün ikinci bölümünü çekmişler arkadaşlar. Şimdi bugün Lamborghini aldım arkadaşlar. İki tane araba aldım. Lamborghini. Bir de şöyle bir beyaz araba aldım arkadaşlar. İsmi herhalde Estas, yukarıda yazıyor. Arkadaşlar bu da Lamborghini. Gördüğüm kadarıyla Lamborghini. Arkadaşlar bugün Lamborghini ile oynayacağız. Şimdi şimdi oyunumuza geçek. Bugün speed modunda oynamayak. Gene düz yolda mı oynuyor? Yok tamam. Düz yolda dün ikinci bölümünü çektiğimde oynamıştım. O zaman speed modunda oynayak. Tamam. Araba da hızlı gidiyor. Öyle böyle değil. Baksana şimdi kaça, kaça kadar basıyor ona bakacağım ben. seksene geldi şimdiden. Ama kaza yaptık. Düz yolda yapak bence arkadaşlar biz bunu. Düz yoldan düz yolda hızlı gidelim. Speed mode'da sağ sol yapıyor, öyle gidemiyorum. Bakalım şimdi ne kadar basıyor. Şimdi seksen oldu. sekseni sekseni geçecek gibi. Bu kadar mı? Durdu orada. Aa, kaza yaptık. Döndüremedim. Neyse çok hızlı gidince olmuyormuş. Yine speed moduna devam edelim. Bu sefer o kadar çok hızlı gitmeyek. Yavaş yavaş gidelim biraz. <clears throat> Arkadaşlar ben bu video için çok uğraşıyorum. Lütfen like atın ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Devam edelim. Hayır. Çarptık gene. Ama bayağı bir de kaydırmış yerde izleri var.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Ben bu Lamborghini'yi aldım ya. Lamborghini'yi temelli al al almadım da kiraladım. Kiraladım öyle diyeyim. Tekrardan çarptık. Yani kiraladım. Adı üstünde kiraladım. Yani o kadar uzun süre kullanamam ben bu arabayı. Şimdi gene kaldığımız yerden devam edelim. Araba da güzel ha. Cillop gibi bir araba. Hadi hızlı olun. Benim daha işlerim var. Geçmem lazım şuradan. Heh, tamam. <clears throat> Durdurak yavaşlatsak arabayı. Şu sağ sol aynalarını da açak. Arkadaşlar bunun kiralama süresi bitene kadar oynayacağım. Kiralama süresi bittikten sonra diğer beyaz arabayla devam edeceğim. Has. Gene çarptık. Speed modunda oynamayak bu sefer. Ha, bak parking modunda oynayak. Park yerinde yani. Park etme modunda devam ediyoruz. Çevirek. İnşallah kaza yapmadan gideriz. Araba çok hızlı gidiyor. Bir gaza bastım mı fırlıyor hemen. Baksana ne kadar hızlı gidiyor. Normal arabalar gibi değil yani bu. Hızlı gider. Tamam heh, geldik. Sarı bölgeye park et istiyor. Hemen park edek. Ben böyle park etmeye alışmışım arkadaşlar. Normal dümdüzce park etmiyorum. Evet park ettik. Güzel bir park etti işte. Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar pardon ama şey bir reklam geliyor ya, umarım siniriniz bozulmamıştır. Yani arkadaşlar bu oyun reklamla kesemiyorum oraları yani. Hemen geldikleri için. Arkadaşlar çok pardon, reklamlar geldiği için arada sırada. Şimdi tekrardan devam edelim. Düz yoldan devam ediyoruz bu sefer. Ondan sonra tekrardan park modunu alacağım.
Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Yani ben buna otuz altın verdim. Şöyle modlar var yani. Yarış modları, onunla benzer modlarda altın altının birikti. otuz altın olduktan sonra arabayı kiralamak zorunda kaldım. Video çekmek için bu Lamborghini'yi aldım. Lamborghini işte. <clears throat> Dur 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 dur. Heh, az da çarpıyorduk. Yanımızda Ferrari var. İki tane lüks araba var. Ferrari var. Bir de Lamborghini. Neyse gaza basıp gittik. Evet, bitirdik. Finish çizgisini geçtik. Şimdi bu sefer par- gene park modunda oynuyoruz. O park nasıl hemen hızlıca park ettim. Çok güzel cillop gibi park ettim ha. Arkadaşlar size Doktor Driving oyununu oynuyorsanız benim gibi park, park modu park modunda oynamak isterseniz böyle park edin, hızlıca park ediyor araba. Yani öyle dümdüz gidip böyle sağ böyle yaparsanız biraz zor olur. Yani park edersiniz de zor park edersiniz. Bakın hemen kamerayı böyle alacaksınız. Ondan sonra böyle, ondan sonra böyle yapar. Şöyle çevirip. Aa! <laughs> Hiç öyle olacağımı fark etmemiştim. Hemen ekran hemen sildim reklamı. <laughs> Tekrardan devam edelim. Çarptık hemen. Tam sonunda ha. Tam sonunda çarptık. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer güzelce yapacağım. Bu sefer güzelce park edeceğim. Kendime inanıyorum. Ha, tekrardan geldik. Bu sefer düzgünce park edeceğim. Kendime inanıyorum demiştim. Ve park ettik. Mükemmel bir park ediş. Şu mod neymiş? Ben şu modu bilmiyorum da şöyle Whoop Escort moduymuş. Bu mod neymiş bakayım. Çok merak ettim. Ha, ilk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada ben bunu. Bu modu.
Bakalım bu mod neymiş? Bu mod böyle mi? Böyle böyle bir mod herhalde. Aa, bu da şey park moduna benziyor. Hemen fark ettik. Bu güzelmiş. Ama park moduyla aynısına benziyor. Şimdi şu arabayı şey yapayım. Canını, ha, canını yükselttim. Canını yükseltmeme gerek yok zaten kiralık. Devam edelim. Gene park modunda oynuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dönek. Oyun da çok güzel ha. Mükemmel bir oyun ya bu. Yine sarı bölge park et modu geldi. Alanı geldi yani. Uuu, son anda çarpmadı. Evet, gene park ettik güzel bir şekilde. Gene reklam geldi. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim. Tekrardan özür diliyorum reklam geldiği için. Gene park modunda oynayalım mı? Oynamayak bence. Tam bu kadar yeterli. T- tır modunda oynayak. Dün, dün ben bunu oynayamamıştım. Güzelce oynayamadım. Bir güzelce oynayak. İkinci bölümde yani çok kötü giriyordum. Aa, dönebildim sonunda buradan. Aa, döndüm.
Yavaş gidelim de gene sağa sola çarpmıyor. Koskocaman tır zaten. Heh, şimdi biz buradan nasıl döneceğiz? Uuu, son anda. Sonra da yırttım oraya. Paçayı yırttık oradan. Gene düzgünce. O tır değil mi bu? Evet, tır. Yapabiliyorum sonunda bu modu. Bu mod da güzelmiş ama birazcık da zor. Yani öyle kolay değil. Tekrardan döneceğiz. Evet. Uuu, son anda. Ve finish çizgisi. Bu da güzelmiş. Ama zor. Broken Barak Brick Barake öyle bir mod. Modun ismi böyle. Böyle bir modda oynayak, bu mod nasılmış? Bakak. Güzel bir dön şey kaydırdık. Dur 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 dur. Aa, durmuyor. Durmadı. Arkadaşlar durmadı. Durmadı. <laughs> Nasıl bir modmuş? Şimdi durdu. Aa. Hemen durmuyor bu. Şarjım bitiyor. Neyse. Birazdan videoyu kapatırım. on dört dakika olmuş videoyu çekeli. Lan durmadı gene. Güzel bir şekilde ama geçtik yine de. Kaydırıp. Bunda hemen durmuyor. Bu mod herhalde şey, nasıl desem, fren bozuk modu mu? Öyle bir mod, bak yavaşlatma moduna basıyor. Şey, frene basıyorum durmuyor. Bak zorluyor kendisine. Mod da böyle bir mod herhalde. Ya araba niye durmasın, durur. Mod, mod da böyle bir şey. Frene hemen basınca durmuyor. Bak basıyorum freni, durmakta zorlanıyor. Bak bak bak. Nasıl da zorlanıyor durmakta. Ve geçtik.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu üçüncü bölümüydü. Evet, üçüncü bölüm arkadaşlar. Yarın da dördüncü bölümünü çekerim. Bunun kiralık süresi bitmedi. Şimdilik araba yok. Araba yani gitmedi. Yarın herhalde kiralık süresi biter. Ondan sonra yarın biz de şu arabayla oynarız. Yani böyle devam ederiz arkadaşlar. Hangi bölüme kadar devam edecekse bu da Doktor Driving oyunu. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu beğenmediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve bay bay.